Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde sarı bir bebek yünü var. Bu yünle size güzel bir örnek paylaşacağım. Özellikle hırka olarak bayanlar için veya çocuklar için, bebekler için yelek ya da hırka olarak kullanabileceğiniz güzel bir model. İpim oldukça ince bir ip, örgü ipi, yumuşak bir ip, bebek yünü. İpim 100 gramda 360 metre. Ben bu nedenle 3 numara şiş kullanarak öreceğim bugün ipimi. Şiş örgüsü iki şişle yapılan bir örgü. Küçük bir parça hazırladım sizlere göstermek için. Önce onu göstererek başlamak istiyorum. Parçamda arkadaşlar bu şekilde modelim. Daha önceden sizin için küçük bir parça hazırladım. Oldukça güzel, böyle kabartmalı bir duruşu var. Şöyle göstermek istiyorum. İnşallah böyle hoşunuza gidiyordur bu tür modeller. Hem örmesi çok kolay hem de kenarları çok muntazam oluyor. Şöyle göstereceğim. Başladığımız noktamız çok muntazam oluyor. Arka yüzü yine aynı şekilde farklı bir model gibi duruyor hatta. Kolayca da yapabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Hemen yapılışına başlamak istiyorum. Bu modeli yaparken arkadaşlar 3 ilmek üzerinden yapıyoruz. 3 ilmek diye düşünün. Fakat kenarlar için de ikişer tane fazla düşünün. Yani 3'ün katı olsun ve üstüne bir tane fazla yaptığınızda denk düşecektir. Şimdi ben size şöyle 4 kıvrım üzerinden göstereceğim. Hemen örneğime başlamak istiyorum. 15 ilmek atarak başlayacağım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bu attığım ilmekleri şöyle göstereyim. Diğer yönüne dönüyorum. Bir sıra ters örerek en başa dönüyorum ve sonraki sırada da modelimi oluşturacağım. Başladıktan sonra bir sıra hep önden alarak, hep ters örerek geri dönüyoruz. Dediğim gibi 3'ün katı olacak ve 3'ün katından bir fazla olacak şekilde istediğiniz büyüklükte başlayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini yapıyoruz. Ben sonda kalan ilmeği örmüyorum. Başlarken örüyorum o ilmeği. İsterseniz sonundakini örüp başlarken de örmeyebilirsiniz. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Model gözümüzün önünde olsun. Bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ördüm. Şöyle göstereyim. Şuradayız şimdi. Burada bir tanesini örmüyorum. Sıradaki düzün. Diğerini örüyorum. Ördükten sonra ikisini birden çıkarıyorum. Şöyle. Boş olan ilmeği tekrar şişime geçirdim. Ve ördüğüm ilmeği tekrar diğer şişime aldım. Bunu da ondan sonra ördüm. Bir tane burada yine düz ördüm.
Bir ilmeği boş alıyorum şişime. Sonrakini örüyorum. Sonra bu ikisini birden çıkarıyorum. Boş bıraktığım ilmeği tekrar alıyorum. Diğerini öbür şişime alıyorum. Ördüğüm şişime alıyorum sağdakine. Daha sonra bunu örmeye devam ediyorum. Düz ördüm. Bu şekilde. Boş bıraktım. Sonrakini örüyorum. İkisinden birden çıkıyorum. Boş olanı tekrar örülecek olan soldaki şişe, ördüğümü sağa alıyorum ve bir daha örüyorum. Yani iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Düz ördüm. Bu şekilde değiştirdim. Düz ördüm. Bu da kenar ilmeği. Şimdi böyleyken modelim bu kadar belli oldu. Dönüşünü örelim. Birkaç sıra ördükten sonra her sırada örneğimizi koyuyoruz. Birkaç sıra ördükten sonra daha düzgün düşüyor. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. Şu an gördüğümüz ilmeğimiz alttan ters örülmüş ama bunu düz örüyoruz. Sonraki iki taneyi ters örüyoruz. Yani üst üste yer değiştirdiğimiz ilmekler ters örülüyor. Arada kalan ilmek düz örülüyor. İkisini ters ördüm. Aradaki ilmeğimi düz ördüm. İkisini ters ördüm. Aradakini düz ördüm. Yer değiştirdiğim ilmeklerimi ters örüyorum. Diğer ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de boşaldım. Bu şekilde. Şimdi tekrar yapacağız aynısını. Bu model arttıkça kendini gösteren modellerden. Kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle yapayım hatta. Buradan ters görünen ilmeğimi düz örüyorum. Arada kalanları ters görüyorsam düz örüyorum mutlaka. Yani hep ters ters gitmiş gibi görünüyor aslında baktığımız zaman. Sıra yer değiştirdiğiniz ilmeklerde birini boş bıraktım. İkinciyi ördüm. İkisini birden çıkardım. Boş bıraktığımı tekrar aldım. Ördüğümü tekrar sağ tarafa geçirdim. Bir daha ördüm. Düz ördüm. Boş geçiriyorum. Düz örüyorum. Boş geçirdiğim ilmeği tekrar sola alıp tekrar örüyorum. Düz ördüm. Boş geçirdim. Düz ördüm. İkisini birden çıkıyorum. Boş geçirdiğim ilmeğimi sola, ördüğümü sağa aldım. Tekrar ördüm. Hep düz gidiyor. Bu şekilde ilmeklerimizin yerini değiştirerek yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. O da arada kalan ilmeklerin yönü ne olursa olsun her seferinde düz örülmesi. Kaydırarak yaptığımız, yer değiştirerek yaptığımız ilmeklerimizin de burada ters tarafını örerken, şu an ters tarafını örüyorum. Ters tarafını örerken ters örülmesi. Kenar ilmeğimi ördüm. Arada kalan ilmeğimi düz ördüm. Yer değiştirdiğim ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm.
Yer değiştirdiklerimi ters, kenarı düz, arada kalan ilmeğimi ya da öyle söyleyelim. Aradakini düz örüyorum. Yer değiştirdiklerimi ters örüyorum. Aradakini yine düz ördüm. Kenar ilmeğimi de boş taktım. İki defa sarmış olduk. Böyle kendi etrafında şeker kıvrımı gibi düşünelim. Yine düz ördüm. Arada kalanı düz örüyorum. Birini boş geçirdim. İkinciyi ördüm. Her iki ilmeği birden çıkarıyorum. Boş geçirdiğimi sola, ördüğümü sağa aldım. Tekrar örüyorum. Düz ördüm. Boş geçirdim, düz ördüm. İkisini birden çıkıyorum. Örmediğimi sola, ördüğümü sağa aldım. Yine düz ördüm. Düz ördüm, boş geçirdim. Yine düz ördüm. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Model hiç zor değil aslında. Kolay, hiç takip gerektiren bir model değil. Çok kolay yapabileceğinizi düşünüyorum. İzleyerek yaparsanız daha iyi sonuç alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Diğer sırada yine dikkat ettiğim şey aynı, değişmiyor. Arada kalanları hep düz örüyorum. Kaydırdığım ilmeklerimi hep ters örüyorum. Diğer yön için. Şöyle göstereyim. Arada kalanı düz ördüm. Kaydırdıklarımı ters ördüm. Şöyle diğer tarafta düzü çıktı. Yine aynı. Düz örüyorum. Kaydırdıklarımı ters yaptım. Aradakini düz ördüm. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelin kenarları da oldukça muntazam gidiyor. Şöyle göstereceğim. Kıvrımlar da şöyle fark edilmeye başlandı diye düşünüyorum. İnşallah daha güzel bir fotoğrafını sizin için kapak fotoğrafı olarak eklerim. Şöyle yakından göstereceğim size. Biraz yakını netleştirelim. Şöyle kıvrımlı, kabartmalı bir yapısı var modelin. Kendinden geliyor. Şöyle göstereyim. İpim aslında sapsarı, hardal sarısı ama böyle yeşilimsi falan gibi çıktı. Bu şekilde modeli yapmaya devam ediyoruz. Özellikle bebekler için hırka örneği çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Çok güzel sonuç veren örneklerden üstten görüntüsü. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Kenarı da oldukça muntazam gidiyor. Dediğim gibi yaparsanız eğer sizinki de benimki gibi olacaktır. Hiç problem yaşamazsınız. Başlangıcı da oldukça düzgün. Diğer yönü de aynı şekilde. Yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için Instagram'da Benim Örgüm sayfamı takip edebilirsiniz. Videosunu paylaştığım örneklerimi numaralarıyla birlikte Instagram'da da yakın plan fotoğraflarını paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz, ilgileniyorsanız faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. İnşallah herkes yapar ve güzel günlerde de kullanır diyelim. Farklı bir renkle de kendini çok daha güzel belli edebileceğini düşünüyorum. Bir de bunu Bu modeli aslında yetişkin erkekler için de düşünebiliriz. Gri veya siyah kullanıldığında ya da kahve tonu kullanıldığında yetişkin erkek süveteri veya hırkası olarak da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Özellikle genç yetişkinlerde şal yaka hırkalar bu ara çok moda. Uygun bir model olduğunu düşündüm ben. İnşallah siz de denersiniz, yaparsınız. Hoşuma giden bir modeldi. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yaparken dikkat etmeniz gereken tek nokta 3'ün katı olacak şekilde örün. Üstüne bir ilmek fazla örün. Bu şekilde yaptığınızda herhangi bir şekilde sayı ile ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. İnşallah herkes yapar ve güzel günlerde kullanır.